Alo baba. Bütün yurtlar dolu ya, ben mecburen emlakçıya geldim. İnşallah fazla geçirmezler. Tamam, kapatıyorum ben şimdi. Selamünaleyküm abi. Ben kiralık daire bakmaya gelmiştim de.
Tabii tabii, buyurun oturun. Nasıl bir ev düşünüyorsunuz acaba?
Öğrenciyim abi ben.
Bu kelimeyi kullanarak paranın olmadığını söylemiş oldun yani. Ama neyse olsun. Ne kadar verebilirsin aylık öğrenci kardeşim?
Vallahi abi aylık en fazla 1000 TL verebilirim diyeceğim ama siz de tabii aylık 1000 TL'ye ev yok diyeceksiniz.
Yanılıyorsun kardeşim. Kara Emlak asla öyle bir şey demez. Kara Emlak'ta herkese göre ev bulunur tabii.
Abi şu komedi yapanlar gibi tavuk kümesi falan göstermeyeceksin değil mi?
Bak kalbimi kırıyorsun ama ya. Seni götüreceğim ev 150 metrekare. 3+1 odalı.
Yok yok, sen benimle dalga geçiyorsun abi.
Tamam lan, hadi kalk gidelim. Bizde yalan olmaz aslanım.
Abi burası çok lüks binaya benziyor. Sen beni yanlış anlamış olmayasın.
Ne gibi?
Abi ben en fazla 1000 TL verebilirim dedim ama sen galiba 10.000 TL verebilirim olarak anladın. Galiba böyle bir binada 1000 TL'ye daire pek mümkün değil gibi.
<laughs> Ben kara emlakım. Olacak dedim oldu. Hadi gel daireye bakalım gel. Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Bunlar kim abi?
Bunlar senin ev arkadaşları ne ya? Merhaba de.
Evet ama abi sen bana 10 kişiyle aynı evde kalacağız demedin ki.
Ama bak kardeşim, ben sana 10 kişiyle aynı evde kalmayacaksın da demedim ki ben. Neyse sen gel, ben sana evi gezdireyim, tamam? Merhaba arkadaşlar. Bak bizim banyomuz şu tarafta, tamam mı? Gel gel gel. Gel gel gel. Bak burası bizim banyomuz kardeşim benim.
Ne yapıyor abi burada?
Bu mu? Valla bu arkadaş dedi ki ben aylık sadece... Yok kardeşim müsait değiliz, biraz sonra gel. Bu arkadaş dedi ki ben aylık sadece 500 TL verebilirim. 500 TL'ye banyo düşer anca.
İyi de abi ben nerede yıkanacağım?
Merak etme kardeşim, bunu Kara Emlak düşündü. Sözleşmemiz gereği arkadaş sadece gece 24 ile sabah 7 arasında yatabilir. Siz de sabah 7'den gece 24'e kadar istediğiniz kadar duş alabilirsiniz. Hadi gel ben sana diğer odaları göstereyim. Gel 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 gel. Bak kardeşim bu oda şu anda sadece 2000 TL. Bak 4 kişi aynı yatakta yatıyorlar. Herkes 500-500 TL veriyor. Devir, tasarruf devri. Gel ben sana salonu göstereyim. Arkadaş size iyi uykular. Evet. Senin yerin burası sevgili kardeşim. Sen burada kalacaksın.
Ne yani abi, ben bu koltukta mı kalacağım?
Yok, sadece sen değil. Recai abi de var.
Nasıl yani Recai abi de var derken?
Ha, Recai abi geceleri çalışan bir abimiz ya. O gündüzleri kullanacak, sen de geceleri kullanırsın.
Ya olur mu öyle saçmalık, kalsın istemiyorum.
Bak emin misin kardeşim?
Eminim senin gibi aç gözlere kaplayacak para yok bende.
<laughs> Bence iyi düşün kardeş. Eğer 1000 TL'ye ev bulabiliyorsan bu devirde siyah olayım.
E siyahsın abi zaten.
<laughs> Tamam, seni mi kıracağım? Beyaz olayım. Bak kendime o kadar güveniyorum ki 1000 TL'ye hiçbir şekilde ev bulamazsın şu anda.
Nedenmiş abi o?
Öğrenci sezonu başladı çünkü. Sen misin yine kardeşim ya?
Abi ben sabah bir eşekle gittim. Biraz yükseldim. Ben o koltuk için razıyım. Kabul ediyorum abi.
Vallahi kardeşim kusura bakma ya. Ben o koltuğu yeni evlenen çifte verdim. Geceleri onlar kullanacak, sabahleyin de Recai abi kullanacak. Vallahi geç kaldım var ya.